Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde birinci ünitenin üçüncü konusuyla beraberiz. Üçüncü konumuz Mustafa Kemal'in fikir hayatı. Kazanım gençlik döneminde Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli kişileri ve olayları kavrar. Yani Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylara bakacağız. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olayları şu başlıklar altında toplayabiliriz. Birincisi doğup büyüdüğü çevre, bir diğeri kendi yaşamış olduğu dönemde meydana gelen savaşlar ve olaylar, Türk ve yabancı düşünürler, öğretmenleri ve arkadaşları, bir de Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum. Şimdi büyüdüğü çevrenin etkisine baktığımız zaman evet Mustafa Kemal doğmuş, Selanik'te doğmuş, ilk ve ortaokul eğitimini burada tamamlamış. Lise ve askeri okullar döneminde ise yaz tatilini yine Selanik'te geçirmiş. Tabii Selanik çok uluslu bir şehirdi. Bu ona nasıl bir katkı sağlamıştır? Farklılıklara saygı olma düşüncesi gelişmiş. Bağımsızlık isyanlarının çıkması tabii çok uluslu devletlerin milliyetçilik akımından etkilenmesiyle birlikte Mustafa Kemal'de de milliyetçilik fikri gelişmiştir. Bir diğer mesele Selanik'te yerli ve yabancı gazete dergilerin bulunması Avrupa'daki yeni fikir ve düşünceleri öğrenme imkanı bulmasını sağlamıştır. Bir diğeri mesela yine Selanik'in Avrupa ile demiryolu ve denizyolu ulaşımı gelişmiş olması Avrupa'daki bilgilerin ve yeniliklerin çabucak bu bölgede yayılmasını ve Mustafa Kemal'in de yine bunlardan etkilenmesini sağlayan olaylardır. O dönem yaşanan olaylara bakalım çocuklar. Yine bunlar da Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkilemiştir. Özellikle Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı Mustafa Kemal'i çok etkilemiştir ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, milli mücadeleyi başlatan ana düşünce olmuştur çocuklar bu milliyetçilik düşüncesi. Tabii Fransız İhtilali'nin yaydığı bir başka etki, hürriyet, eşitlik, adalet gibi yani insan haklarının ön plana çıkmış olduğu bir durum da Mustafa Kemal'i etkilemiştir çocuklar. Manastır'da idadedeyken yani lisedeyken eğitim öğretimine devam ederken burada biliyorsunuz Türk ve Yunan savaşı çıkmıştı. Bu savaşa katılmak istemişti çocuklar. Bu olay da Mustafa Kemal'i çok etkilemişti. Özellikle biz burada Mustafa Kemal'in vatansever bir kişiliğe sahip olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bu savaştan sonra yapılan antlaşmayla birlikte Osmanlı Devleti sanki savaşı kaybetmiş gibi gösterilmişti. Bu da diplomasinin ne kadar önemli olduğunu ve Mustafa Kemal'in diplomasi bilmenin de çok önemli olduğunu ve geliştirilmesi gerektiği noktasında önemli çalışmalar yapmıştı çocuklar. Evet, vatansever olduğunu görüyoruz, milliyetçi olduğunu görüyoruz. Yine bu savaşta çocuklar ve diplomasinin önemini kavramıştır. Az önce söylemiş olduğumuz gibi. Bir diğer olay çocuklar, o dönem meşrutiyete karşı olanların çıkardığı bir ayaklanma var. 31 Mart olayı. Bu olay da yine Mustafa Kemal etkileyen bir olaydır. Hareket ordusunda görev almıştır. Kurmay yüzbaşı olarak görev almıştır. Ve İstanbul'a gelerek bu olayı bastıran ekibin içerisinde görev almıştır çocuklar.
Mustafa Kemal'in buradaki bu hareket ordusunda görev alması onun yenilik taraftarı olduğunu göstermekte çocuklar. Meşrutiyetle birlikte biliyorsunuz bir Mebusan Meclisi açılmıştı. Yani halk yönetime katılmıştı. Bu yeniliklerin korunmasıyla birlikte Mustafa Kemal'in yine halkın yönetime katılmasını istediğini de görmekteyiz çocuklar. Bir diğeri Türk ve yabancı düşünürler. Türk ve yabancı düşünürlerden de Mustafa Kemal etkilenmiştir. Fikir hayatı etkilenmiştir. Mesela Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Özellikle vatan ve milliyetçilik konusunda çocuklar Mustafa Kemal etkilenmiştir. Mehmet Emin Yurdakul millet ve milli birlik kavramları konusunda çok kitap yazmıştır. Bu da Mustafa Kemal etkilemiştir. Yine aynı şekilde Ziya Gökalp Türkçülüğü ve Türk milliyetçiliğini ön plana çıkarmıştır. Tevfik Fikret yazdığı vatan ve millet şiirleri kısa zamanda büyük bir şöhrete kavuşmuştur. Bu da Mustafa Kemal'i etkileyen kavramlardan, yazarlardan biridir çocuklar. İşte Mustafa Kemal'in etkilendiği bu düşünürler ortak olarak Mustafa Kemal'i daha çok vatan sevgisi, milliyetçilik konularında etkilemiştir çocuklar. Yabancı düşünürlere baktığımız zaman özellikle Fransız yazarlardan çok fazla etkilenmiş. Montesquieu, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau gibi yazarlar Mustafa Kemal'i etkileyen önemli yazarlardandır. Özellikle Fransız ihtilalinin oluşmasından sonra işte eşitlik, adalet, demokrasi, insan hakları gibi kavramlar ön plana çıkmış. Bu durumda Mustafa Kemal'i etkilemiş. Mustafa Kemal'in kitaplığında, kütüphanesinde yaklaşık 4000 tane kitap var. Bu kitapların önemli yerlerini çizmiş, notlar almış. Tabii bu kitaplar da onun fikir hayatını etkilemiştir. Olaylara bakış açısını değiştirmiştir çocuklar. Öğretmenleri ve arkadaşlarından etkilenmiştir Mustafa Kemal. Mesela Ömer Naci. Bu Ömer Naci'den özellikle edebiyat ve güzel konuşma, hitabet alanında etkilendiğini görüyoruz çocuklar. Mehmet Asım Efendi var. Bu da Mustafa Kemal'in edebiyattan daha çok askerliğe yönelmesini sağlayan kişidir çocuklar. Tevfik Bey var çocuklar, tarih öğretmeni. Onda da tarih bilinci oluşmasını sağlamıştır. Yüzbaşı Nakfettin Bey, bu da yine aynı şekilde onun Mustafa Kemal'in Fransızca öğrenmesini istemiştir. Bu sayede yabancı gazeteleri okuyabilmiştir ve Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etme imkanı bulmuştur. Ve Mustafa Kemal'i etkileyen bir diğer durum Osmanlı Devleti'nin bulunmuş olduğu durum çocuklar. Osmanlı Devleti'nin içinde yaşamış olduğu siyasi olaylar Mustafa Kemal'i çok etkilemiştir. Özellikle Osmanlı Devleti'nin son zamanlarda milliyetçilik isyanlarıyla boğuşması ve bazı toprak kayıpları Mustafa Kemal'i çok etkilemiştir. Ve sömürgeci devletler özellikle Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı ele geçirmesi, Osmanlı Devleti'nin daha önce bahsetmiştik, Düyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulması, bunlar Mustafa Kemal'i etkilemiş ve Mustafa Kemal bu sorunlar için çözüm yolları aramaya çalışmış. Arkadaşlarıyla çeşitli toplantılar ve konferanslar yapmıştır çocuklar. Evet, konumuz bu kadar çocuklar. Ünitemizin son konusunda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.